Rüyada dolgu düşmesi, aile fertlerinin durumu ile açıklanır. Rüyada bir diş dolgusu veya dişin düşmesi, o dişe isabet eden aile bireyinin kaybına veya göreceği bir zarara yorumlanır. Rüyada dişlerin tamamı aileye, akrabaya, çocuklara, bazen de mala mülke, kiraya verilen eve tarlaya, sahip olunan hayvanlara veya ayrılıklara, birleşmelere, ölümlere göstergedir. Rüyada dolgu düşmesi, dişin temsil ettiği kişinin sıkıntısı, hastalığı, ayrılıp uzağa gitmesi ve vefatına ya da sahibi olunan varlıklardan eksilmeye işaret eder. Rüyada düşen dolgu çoğu kere de sahibi olunmayan, geçici bir süreliğine alınmış emanet bir malın elden gitmesi şeklinde yorumlanır. Rüyada diş düşmesi. Rüyada üst dişler anne tarafından akrabaları, alt dişler baba tarafından akrabaları temsil eder. Büyüklüklerine göre azı dişlerinden itibaren sıralanmış dişlerdeki birinden düşme, ölüm haberi almakla eşleşir. Rüyada bütün dişlerinin sallandığını gören kimsenin aile etrafı arasında tartışmalar, kavgalar ortaya çıkar. Rüyada dolgu yaptırmak. Rüyada hangi dişe dolgu yaptırılacak ise isabet eden aile bireyiyle alakalı olarak açıklanır. Rüyada dolgu yaptırmak, müşkül durumdaki akrabaya birilerinin aracılığı ile gelen mal veya para ile yardım etmek anlamına gelir. Bu yardım bazen kişinin sağlığını ilgilendiren bir konuda olabilir. Rüyada dişin yere düşmesi. Bir kişinin rüyasında dişinin yere düştüğünü ve kendisinin dişi düştüğü yerden aldığını görmesi, yeni bir çocuk sahibi olacağına müjdedir. Ancak yere düşen dişi aradığı halde bulamadığının görülmesi, o kişinin ailesinden birinin sonsuza dek ayrılığına işaret sayılır.